Herkese selam arkadaşlar. Omoda hakkında her şey sayfasından herkese saygı ve sevgilerle. Arkadaşlar bugün aracımızın direksiyon modları nelerdir, e, hangi çeşit modlar var ve hangisini nasıl kullanıyoruz? Şimdi hep birlikte ona göz atalım. Araba ayarları bölümünden sürüş asistanlığı ayarları bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada en aşağıda e, direksiyon sertlik modu, şöyle netleştirelim. Direksiyon sertlik modu e, ve direksiyon kuvvetiyle ilişkili sürüş modları var arkadaşlar. Şimdi direksiyon sertliği moduna tıkladığımda bize konfor ve spor modu olarak iki farklı e, seçenek karşılıyor. Konfor modu e, daha e, ziyade şöyle söyleyeyim size. Şehir içinde e, daha önceki araçlarda city modu vardı. Direksiyon daha yumuşak oluyor konforda. Spor modu ise e, direksiyon biraz daha serttir arkadaşlar. Eğer e, ya konfor ya spor e, modunu seçersiniz. Ama bir de şurada arkadaşlar direksiyon kuvvetiyle ilişkili sürüş modu var. Eğer bunu aktif hale getirirseniz üstteki e, ayarlarınız iptal olur. Bu şekilde açık kalırsa e, sizin sürüş hızınıza göre direksiyon modunu ve sertliğini kendisi ayarlar. Eğer şehir içinde hızınız düşükse e, direksiyon modunuz konfora yakın olur, daha hafif olur. Hızınız arttıkça kendisi otomatikman e, direksiyonu sertleştirir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben genelde bu şekilde kullanıyorum. Hızıma göre kendisi ayarlı. Hazır yeri gelmişken e, bunu da şey yapalım arkadaşlar. Sürüş modu hafızası diye bir menümüz var arkadaşlar. Bu sürüş modu hafızası e, vitesimizin yanında arkadaşlar malumunuz buraya e, bastığımda e, spor mod, eco mod ve normal mod diye üç tane sürüş modumuz var. Eğer ben bu tiki aktif hale getirirsem e, hangi modda sürüyorsam aracı bir sonraki çalıştırmamda otomatikman o modla devam ediyor. Ama ben bunu kapalı tutarsam, diyelim ki spor modda kullanıyorum. Aracı stop ettim, tekrar geldim çalıştırdım. Tekrar çalıştırdığımda otomatikman eco moduyla başlar. Her seferinde eco moduyla başlamasın istiyorsanız, yani kendi ayarınız neyse o şekilde başlasın diyorsanız bunu aktif hale getiriyoruz arkadaşlar. Direksiyon modumuz da bu şekilde. Teşekkürler.